Kariyer Atlası.
Efendim herkese merhabalar, selamlar. Ben Ahmet Şahin Akbulut. Her pazartesi saat 16.30'da TRT Radyo 1'de Kariyer Atlası programında karşınızdayım. Bugün yine iş hayatınızda ve özel hayatınızda size denge sağlayacak ve bu yolculuğunuzda size eşlik edecek çok özel bir konuyla karşınızda bulunuyorum efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün teknik yönetmen olarak Mahmut Dağıstan, program yapımcısı olarak da Zeynep Matur benimle birlikte olacak. Bugün sizlerle birlikte belki de birçoğumuzun hemen bir kişiyi gördüğümüzde tanımladığımız bir biçim var. Karşıdaki kişiyi ilk tanıdığımızda hemen hakkında yorum yaptığımız bir tanımlama biçimi var. Nedir o? Ya içe dönük bu ya da dışa dönük. Ya da kendinizi tanımlarken böyle tanımlarsınız değil mi? Ben biraz içe dönük birisiyim. Ya da ben oldukça dışa dönük birisiyim. Tabii ki bunun da çeşitli seviyeleri var. Yani içe dönük olmanın ya da dışa dönük olmanın da kendi içinde fazla, orta, az gibi farklı seviyeleri var. İş hayatında da ve özellikle ikili ilişkilerde diyalog kurduğumuz pek çok müşterimizle, yöneticimizle, iş hayatında, kariyerimizde ilerlerken de iletişimimizi kaliteli hale getirecek olan yöneticilik becerilerimizi ortaya koyarken, kullanırken yine dayandığımız çok önemli bir dayanak aslında. İçe dönük olmak ya da dışa dönük olmak. Siz hangisisiniz? Şöyle bir düşünün isterseniz. Ben içe dönük birisi miyim yoksa dışa dönük birisi miyim? Aslında bir kişiyi tanımlarken kişilik ve kimliği hakkında, karakteri hakkında fikir oluştururken başlangıç noktamızdır. Nasıl biri o diye sorduğumuzda aklımıza gelebilecek olan ilk şeydir. İlk sıralama, ilk tanımlama, ilk kavramsallaştırma yeri. İçe dönük biri ya da dışa dönük biri. Peki buna nasıl karar veriyoruz? İçe dönük olmak ya da dışa dönük olmak nasıl tanımlanıyor? Aslında dışarıdan nasıl algılandığınızla ilgili bir durum bu. Yani biraz sessizseniz, biraz düşünceliyseniz, beden dilinizi biraz az kullanıyorsanız, konuşmanızdaki ses tonunuz düşükse ya da uzun konuşmuyorsanız, dinleyiciyseniz, sistematikseniz, biraz daha disiplinliyseniz, siz içe dönük olma olasılığına sahipsiniz. Altını çiziyorum, olasılığına sahipsiniz. Ama konuşkansanız, bir ortama girdiğinizde hemen fark ediliyorsanız, yıldız gibi parlıyorsanız, kılığınızla, kıyafetinizle, seçtiğiniz takılarınızla, Konuşmanızla, ses tonunuzla, içeri girer girmez ilk iletişimi siz kuruyorsanız, merhaba ben geldim, nasılsın, iyi misin, aa seni hiç tanımamıştım, daha önce görmemiştim gibi konuşmalar geçiyorsa siz büyük bir olasılıkla dışa dönük birisiniz. Peki özel hayatımızda ve iş hayatımızda hangisi daha fazla kabul alıyor? Yüzlerce belki işe alım sürecimde yöneticileri seçerken veya bir pozisyona birini getirirken klasik bir insan kaynaklarının bile etkilendiği profil acaba hangisi? Tabii ki tahmin edersiniz ki toplum içinde de en fazla sevilenler <laughs> daha fazla dışa dönük olanlar. Yani daha fazla konuşanlar, sesini çok iyi kullananlar, beden dilini çok iyi kullananlar toplum tarafından fark ediliyor. Elbette ki iş yerinde de fark ediliyor. Bir işe alım görüşmesini düşünelim. Bir içe dönüğümüz var, bir de dışa dönüğümüz var. Her ikisi de aynı kalifiyede olsun, aynı eğitimleri almış olsunlar, benzer kişiler olsunlar diyelim ki yetenekleri ve yetkinlikleri itibariyle. Hangisi daha fazla dikkat çeker ve kabul alır? Elbette ki tahmin edeceğiniz gibi dışa dönükler. Toplum içinde de böyle. Toplum içinde de sevilen, saygı duyulan, gel yanıma otur, seninle bir iki lafın belini kıralım diyenlerin çoğunun elbette ki dışa dönük olduğunu biliyoruz. Bu sanayileşmeden sonra modern iş yerlerinin aslında tercih etmiş olduğu profil. Neden? Kar amacı güden ya da satış odaklı olan operasyonlarda müşteri diye tanımladığımız ve bir şekilde yaptığımız işi sattığımız birileri var. Bu illa dışarıdan ürünümüzü gelip satın alan değil. Elbette ki aynı iş yerinin içerisinde iletişimimizle, ilişkilerimizle diyalog kurduğumuz bir de iç müşterimiz var. Bu modern iş yerleri zamanımızda da çokça karşılaştığımız ve hepimizin çalıştığı bu iş yerlerinde dışa dönük insanlar için inşa edilmiş bir sistem mevcut. Yani bunu hepimiz kabul ediyoruz. Elbette ki içe dönükler de bu sistemin içerisinde yer alıyor. Fakat çoğunlukla dışa dönük insanlar daha fazla kabul alıyor. Dışa dönük kişilere daha fazla para ödeniyor. Bu kişiler daha fazla kolay terfi alabiliyorlar. Bunu hepimiz görüyoruz ve biliyoruz. Elbette ki aynı şirketin içerisinde kariyer yolunda dikey olarak yükselen birini düşünelim. Zaman içerisinde farklı terfiler almış, farklı statüler almış kişilerde bu tarz bir içe dönüklük ve dışa dönüklük çok aranmaz. Onların ortaya koymuş oldukları yüksek performans, karakter, şirketi tanıma ve şirkete sağlamış olduğu katkı daha ön planda olacaktır. Bunlara ek olarak iş arkadaşlarında ve yöneticilerinde daha olumlu bir izlenim bırakma olasılığı da elbette ki dışa dönük kişilerde oluyor.
Fakat biz bu dışa dönük davranmak konusunu şöyle düşünmemiz gerekiyor bir taraftan baktığımızda. Böyle davranmak, sürekli dışa dönük biriymiş gibi hareket etmek ne kadar doğru ve ne kadar kolay. Öyle değil mi? Biraz bunun üzerinde bu programda konuşmak istiyorum. Şimdi böyle baktığımızda çoğu insanın dışa dönük olmayı istemesi şaşırtıcı değil. Pek çok kişinin biraz dışa dönük olsan, aslında biraz daha konuşkan olsan, toplum içerisinde biraz fark edilir olsan senin için hiç iyi olmaz mı? Kariyerinde ilerlemen için bir sebep olmaz mı diye söylediklerinde bu tavsiye de aslında yanlış bir tavsiye değil. Hatta kariyerini geliştirmek isteyen çalışanlar sık sık network kurmak ve topluluk önünde konuşmak gibi dışa dönük aktivitelere teşvik ediliyorlar. Hatta içe dönük olan bireyler dışa dönük olsunlar diye eğitimlere gönderiliyorlar. Koçluk alıyorlar, mentörlük alıyorlar. Hatta psikologlarla görüşüp psikolojik olarak terapi alanlar bile var. Sebep ne? İçe dönük olma halini dışa dönük olma haline dönüştürebilmek için. Hatta aileler içe dönük olarak görmüş oldukları çocuklarının psikolojik olarak yanlış bir yolda olduğunu düşünerek onları terapistlere gönderiyorlar. Neden? Dışa dönüklük kabul aldığı için. Eğer doğuştan dışa dönük biri değilseniz, öyle gibi görünmek işe yarayan bir şey mi? Araştırmalar şunu söylüyor. Doğuştan içe dönük insanlar için bile dışa dönük davranmanın o an içinde, öyle dışa dönük davranmaya çalıştığı an içinde bile ruh halini ve enerjisini artırıyor ve kişiyi iyi hissettiriyor. Bakın normalde doğuştan içe dönük birisi fakat bir dışa dönük gibi davranıyor. Örneğin bir ortama girdiği zaman beden dilini daha çok kullanıyor. Ses tonunu yükseltiyor. Enerjik görünüyor. Yüzü gülüyor. Bir yıldız gibi parlıyor yani. Şimdi böyle biri enerjisi yükseliyor, evet. Ruh hali de iyi. Diğer insanlar üzerinde etki de bırakabiliyor. Yapılan araştırmalarda katılımcılar rastgele bir şekilde fazla dışa dönük veya az dışa dönük bir aktiviteye dahil edilmişler. Deneyin sonrasında fazla dışa dönük gruptaki insanların mutluluk seviyeleri daha yüksek çıkmış. Bu şu demek, eğer kendinizi zorlarsanız, daha fazla dışa dönük davranışlar ortaya koymaya çalışırsanız hem sosyal hayatınızda hem de iş hayatınızda mutlu olmak ve başkasını iyi hissettirmek olasılığına sahipsiniz.
Fakat bu araştırmalar başka bir şey daha söylüyor. Gerçek iş dünyasına benzer bir etki gösterip çalışanlar normalden farklı olarak dışa dönük davrandığında daha iyi, mutlu ve enerjik hissetmeleriyle birlikte daha yüksek performans da ortaya koymaya başlıyorlar. Şimdi bunun yanı sıra hem bizim araştırmalarımızda, benim sahada yapmış olduğum gözlemlerde hem de okumuş olduğum diğer araştırmalarda böyle davranmanın uzun süreçte psikolojik olarak yıpratıcı olabileceğini söylememiz lazım. Yani normalde sizin motor kapasiteniz, bir araç gibi düşünelim. Motor kapasitesi 1.4 iken bu araçtan biz iki motor gibi çok yüksek bir performans ve hız bekleyemeyiz. Peki ne olur? Bu şekilde bir performans beklediğinizde elbette ki psikolojik olarak yıpranma gerçekleşebilir. Özellikle benim görmüş olduğum araştırmalardan birinde içe dönük insanların daha dışa dönük davrandığında kısa vadede ruh hali ve enerjisi iyileşmiş olmakla birlikte bu davranışlar bu kişilerin karakterleri ve tercihleriyle tutarlı olmadığından ötürü. Neden? Normalde içe dönük bir insanın ortaya koymuş olduğu karakteristik özellikler dışa dönükten biraz daha farklı. Şimdi siz dışa dönük bir insan gibi davranmaya başladığınızda aslında özünüzde var olan, fıtrattan gelen, doğuştan getirmiş olduğunuz pek çok kişilik özelliğinizi, karakter özelliğinizi sergilemiyorsunuz. Dolayısıyla anlık olarak tutarsız bir davranış sergilemiş oluyorsunuz aslında. Şimdi bu sizin tercihlerinizle tutarlı olmayan bu davranışlarda bir saat sonrasında enerji seviyeleri aniden düşüyor ve sonuçta çevrenizdeki kurmuş olduğunuz bu iletişimlerin sonuçlarını da alamamaya başlıyorsunuz. Yani yakıtı çok çabuk tüketiyorsunuz. İçe dönük bir insanın dışa dönük gibi davranması ciddi psikolojik yorucu bir eylemdir. Dolayısıyla bu kişi yaklaşık bir saat sonra, bu şekilde davrandıktan bir saat sonra sanki yakıtı tükenmiş bir araç gibi duruverir. Psikolojik olarak tükenir. Yorgun olur. Akşam eve geldiğinde o yorgunluğu hissedilir. Bunu yaşadığınızı düşünüyorum. Çoğunuz hani normalde pek çok insanın belki de ortalamada kurmuş olduğu iletişimleri kurduğunuzda, normalde bir iş yerinde ortalama bir insanın sergilemiş olduğu performansı sergilemenize rağmen kendinizi olağandan daha fazla yorgun hissediyorsanız, hani olur ya, ya fiziksel olarak iyiyim ama kafa olarak kendimi çok yorgun hissediyorum dediğiniz yerler oluyordur mutlaka. Bunun temel nedeni aslında ruhsal olarak, psikolojik olarak dayanıklılığınızın düşük olması Ve normalde fıtratınıza ve karakterinize uygun olan davranışları değil, iş yerinin sizden beklemiş olduğu davranışları sergileme zorunluluğunuz. Ya da başkalarının sizden beklemiş olduğu davranışları sergileme zorunluluğunuz. Bakın bunu sadece iş yeri olarak düşünmeyin. Özel hayatınızda da böyle. Akrabalarınızla bir araya geldiğinizde ya da komşularınızla bir araya geldiğinizde normalde tepki vermemeniz gereken bir konuya tepki vermek zorundaymışsınız gibi. Gülmek istemediğiniz bir espriye gülmek zorundaymışsınız gibi. Üzülmemeniz gerektiğini düşündüğünüz bir duruma ben burada üzülmeliyim çünkü ortamdaki herkes üzülüyor demek ciddi yorucu bir eylemdir. Dolayısıyla sizi kısa süre içerisinde tükenen birisine, hatta o gördüğünüz, o bir araya geldiğiniz topluluklarla bir araya gelmeyi istememek gibi davranışlara yönlendirebilir. Bu nedenle içe dönük bireylerin dışa dönükmüş gibi davranmaya çalışması yorucu bir eylemdir. Tam tersini düşünelim. Dışa dönük biri var. Oldukça eğlenceli bir tip. Espri yapmayı çok seviyor, girişken, sosyal ortamlara girdiğinde çabuk fark ediliyor. İnsanlarla çabuk diyalog kuruyor ve arkadaş oluyor. O arkadaşlığını sürdürüyor. Bir bakıyorsunuz WhatsApp grubu kurmuş. Bir bakıyorsunuz o gruptan her gün mesajlar atıyor. Birisinin derdi sıkıntısı olduğu zaman hemen çözüm üretmenin peşine düşüyor. Böyle bir kişi düşünelim. Ve siz ona diyorsunuz ki biraz sakinleş, biraz sakinleş, biraz içe dönük ol. Bu kadar dışa dönük olma. Toplum içerisinde bu kadar fark edilme. Çok dikkat çekiyorsun diyerek o kişiyi sakinleştirmeye çalışıyorsunuz. Daha içe dönük olmasını sağlamaya çalışıyorsunuz. Bakın bu da çok yorucu. Kişi var olan enerjisiyle ortamda aslında varlığını ilan ediyor. Kişi yaratılıştan getirmiş olduğu özelliğiyle bir iş yerinde, bir birimde kendini göstermiş oluyor. Dolayısıyla burada önemli üzerinde belki de durmamız gereken başka bir konu var. O da şu: kişinin kendisini gerçekten ama gerçekten iyi tanımış olması. Ben kimim? Hangi özelliklerimle doğuştan getiriyorum ve hangi özelliklerimle hayatımın içerisinde yer alıyorum, kariyerimde ilerliyorum, özel hayatımda varlığımı ilan ediyorum, insanlarla iletişim ve ilişki geliştiriyorum. Hangi özelliklerimle? Eğer bunun farkında değilseniz bu sefer dışa dönük herhangi bir kişinin özelliklerini kendi üzerinizde görmeye çalışıyorsunuz. Taklit etmeye çalışıyorsunuz. Aa, bu kişi oldukça dışa dönük, oldukça enerjik, İş yerinde de çok fark ediliyor. O zaman ben de öyle davranırsam ben de fark edilebilirim. Ben de bundan sonra dışa dönük olacağım.
Böyle bir karar olamaz. Böyle bir karar alamazsınız. Böyle bir kararla ilerleyemezsiniz. Dolayısıyla kendi özelliklerinizin farkına varıp hangi işin, hangi birimdeki görevlerin size uygun olup olmadığına karar vermeniz gerekiyor. Örneğin oldukça içe dönük bir profilin insan kaynakları biriminde iç eğitmen olabilmesi, yetkinlik bazlı, yetenek bazlı kişisel gelişim eğitimleri verebilmesini çok beklemiyoruz. Yapamaz mı? Evet, yapabilir. Yapamaz diye bir şey yok. Fakat bu o kişi için oldukça yorucu olabilir. Ya da oldukça içe dönük bir profilin ekibin satış operasyonunu yönetmeye çalıştığını düşünelim. Müşterilerle ilişkiler geliştirecek, gelen şikayetleri karşılayacak, müşterileri memnun etmek için onlarla diyaloglar kuracak. Fakat içe dönük bir profil. Yapabilir mi? Yapabilir. Yani yapamaz diyemeyiz. Fakat bu onun için oldukça yorucu olacak. Dolayısıyla bakın, içe dönük veya dışa dönük olma halimizi fark etmiş olmamız bile iş hayatının içerisindeki başarımızı, kabullenmemizi, başkalarının bizi kabullenmesini bile sağlayan önemli bir farkındalık. Dolayısıyla belki de en başta konuşmamız gereken şeylerden biri ben kimim sorusuna cevap vermek. Hadi konuya biraz daha geri dönelim. Nerede kalmıştık? İçe dönük bir bireyin dışa dönük olmaya çalışmasının getirmiş olduğu zorluklar. Gerçekten bu ağır bir yük. Örneğin network kurabileceğiniz bir etkinliğe gitmek size işinizde profesyonel olarak yardım edebilecek ve sizi heyecanlandıracak insanlarla tanışmanız için çok önemli bir fırsat. Öyle değil mi? Bir akşam toplantısına gideceksiniz ve belki o birimde yapmış olduğunuz işlerle ilgili çok önemli insanlarla bir araya geleceksiniz ve onlarla tanışacaksınız. Ancak içe dönük bir insansanız bu etkinlikler sizi stresli ve verimsiz hale getirerek yorabilir. Ve sonuç olarak bu etkinliklerin sizin iş hayatınızdaki konforunuza ya da kariyerinize sağlayabileceği katkılar da ne oluyor? Sıfırlanmaya başlıyor. Hatta pek çok içe dönük bu tarz etkinliklere de katılmamayı tercih ediyor. İş yerinde bir doğum günü partisi ya da iş yerinde arkadaşlarla birlikte gidilebilecek bir hafta sonu eğlencesi, bir piknik, bir sosyal etkinlik. Çoğu içe dönük bireyin bu etkinliklere katılma isteğinin az olduğunu görürüz. Ya şimdi ben gelmeyeyim, siz gidin. Ben şimdi başka işlerim var, ben yalnız kalmayı tercih ediyorum dediğini görürüz. Bu da yöneticiler tarafından tabii ki fark ediliyor. Ne yapıyorlar onlar da? <laughs> Zorunlu hale getiriyorlar bu işi. Hayır arkadaşlar, herkes katılım sağlayacak. Oraya gittiğinizde de içe dönükleri çok çabuk fark edersiniz. Böyle duvar diplerinde, masaların en köşelerinde sessizce kendisi gibi olan arkadaşlarını etrafına toplayıp küçük konuşmalar yapan ve bolca dinleyen bireyler.
En azından o etkinlik esnasında biraz dışa dönük davranabilirsiniz. Çünkü daha önce Kariyer Atlası programında bu konudan bahsetmiştim hatırlarsanız. İş dünyasının içerisinde yer alıyorsanız yarı rol yapabilmeyi öğrenmelisiniz. Ben buyum kardeşim, beni böyle kabul etsinler. Ben iş hayatında neysem oyum davranışı maalesef yeterli olmuyor. Biz zaten hayatın içerisinde farklı kimliklerde yarı rol yapan insanlarız. Yani biz baba olduğumuzda, biz evlat olduğumuzda, biz anne olduğumuzda ben buyum, beni böyle kabul edin deyip çıkabiliyor musunuz işin içinden? Hayır. O rolün gerektirdiği bazı yarı rol davranışlarını sergiliyorsunuz, öyle değil mi? İş hayatında bu daha da önemli. Hasta olabilirsiniz. Belli şeylere kızmış olabilirsiniz. Evde ciddi anlamda stres yaşıyor olabilirsiniz. Bunu müşterinize, iş arkadaşınıza, yöneticinize yansıtabilir misiniz? Hayır, yansıtamazsınız. Tamamen yansıtmamalısınız demiyorum. Bu mümkün değil. Ama yarı rol yaparız, öyle değil mi? İçe dönük bir insansanız bu tarz etkinlikler sizin için oldukça stresli olabilir. Elbette doğuştan içe dönük insanlar bazı durumlarda dışa dönük davranışlardan faydalanmalıdır. Yine de araştırmalar olduğunuzdan daha dışa dönük davranırsanız bunu aşırıya kaçmadan yapmak gerektiğini ve kendinizi, enerjinizi yenilemek için zaman tanımanız gerektiğini gösteriyor. Bakın burası çok önemli. Sürekli öyle biri olmak yerine dışa dönük olmanız gerektiği anda ve yerde dışa dönük olun. Böyle bir etkinliğe gittiniz, sosyal etkinliğe gittiniz, çıktınız bir sunum yapıyorsunuz. Bir toplantıda size sunum yapılması söylendi. Çıkın, o sunumu bir dışa dönük gibi gerçekleştirin. O etkinliğin içerisinde bir dışa dönük gibi davranın. Fakat etkinlik bittiğinde ve sunum bittiğinde yalnızlığa ya da içe dönüklüğe geri dönün, dinlenin. Sürekli öyle olmak zorunda değilsiniz. Böylece böyle bir dengeyi kurmaya başlıyoruz. Oldukça dışa dönük olan profillerin hayatı boyunca dışa dönük olması onların enerjisini azaltmıyor. Sabah bir uyanıyor, günaydın, merhabalar, nasılsınız diyerek başlayan gün, akşam yatarken iyi akşamlar, ben yatıyorum, dinleniyorum'a kadar enerji hiç düşmüyor. Bu tarz insanlar da streslerinin çok farkında da olmuyorlar. Fakat içe dönükler zaman zaman bu enerjilerini kontrol altında tutmalılar. O zaman çare nerede? Çare şurada. Farklı davranışların sizi nasıl etkilediğine karar verdikten sonra araştırmalara dayanan ve sosyal enerjinizin en yüksek seviyede kalmasına yardım eden bazı teknikleri öğrenmekte.
Bakın, denge sağlayabilirsiniz. Bazı insanlar bunu yapmak için, yani içe dönükler dışa dönük olmak zorunda olduktan sonra tekrardan geriye dönmek için bazı teknikler uyguluyorlar. İsterseniz ben size kısaca bu tekniklerden bahsedeyim. Onlardan biri şu. Ne zaman dışa dönük olmak zorundayım sorusunu kendilerine soruyorlar. Yani önemli bir an, farkındalık anı. Siz bunu fark edersiniz. Ne zaman dışa dönük olmak zorunda olduğunuzu bilirsiniz. İkincisi, kendileriyle baş başa kalacak zamanlar oluşturuyorlar. İçe dönüklerin belki de en önemli, yapabilecekleri en önemli tekniklerden biri bu. Yalnız kalacakları zamanları artırmak. Bunun için iş hayatının içerisinde yalnız kalabildiğiniz bir an olabilir. Özel hayatınızda kendi kabuğunuza çekildiğiniz bir köşeniz olabilir. Ya da hobileriniz vardır. Bu hobilerinizle ilgilenebilirsiniz. Dolayısıyla enerjinizi aşağı doğru düşürmüş olursunuz. En önemli aktivitelerden bir tanesini de bahsedeyim. Günlük tutmak. Eğer bir içe dönükseniz ve zaman zaman dışa dönük olmak zorundaysanız yapabileceğiniz en iyi aktivitelerden bir tanesi günlük tutmak olacaktır. Çünkü yorgunluğu atmak için, günün enerjisini bir yere boşaltabilmek için ve bunu konuşmadan yapabilmek için yapabileceğiniz en iyi aktivite elinize kalemi almak ve o beyaz kağıda günün bütün enerjisini boşaltmak. Bakın, inanılmaz rahatlayacaksınız. Böylece yıpratıcı bulduğunuz durumlar üzerine düşünürsünüz. Böylece gün içerisinde ne kadar dışa dönük oldum, ne kadar dışa dönük olarak yüksek enerji gösterdim, ne kadar strese girdim, bunun da farkına varmış olacaksınız. Böyle bir içgörü kazanırsanız, var olan endişeleriniz, var olan stresiniz, var olan dışa dönüklükten gelen o kontrolsüz enerjinin yükünü de atmış olacaksınız. Peki efendim, önümüzdeki hafta pazartesi günü saat 16.30'da Kariyer Atlası programında tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kariyer Atlası.